Bir parti olarak şok
AK Parti Ordu İl Başkanlığı'nda şok gelişme. İl Yönetim Kurulu kararıyla partinin Merkez İlçe Başkanı Uğur Gümüş'ün de içinde bulunduğu üç kişi mevcut görevlerinden açığa alınarak İl Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Parti yönetiminden konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmazken T V elli ikinin il yönetiminin üst düzey yetkililerinden aldığı bilgiye göre Merkez İlçe Başkanı Uğur Gümüş, Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi Ekrem Enginyurt ve Korgan İl Genel Meclisi üyesi Bedir Silme mevcut görevlerinden açığa alınarak İl Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Söz konusu kişilerin bazı nedenlerden dolayı parti tüzüğü gereği İl Disiplin Kurulu'na sevk edildiği belirtilirken, ayrıca bu kişilerin kuruldan çıkacak karara kadar mevcut bulundukları görevlerinden açığa alındıkları bilgisi verildi. Yaşanan bu şok gelişmenin ardındansa gözler şimdi AK Parti Ordu İl Başkanlığı ve partinin ağır topları yani milletvekilleri tarafından yapılacak açıklamalara çevrildi.